Ola kaptan. Bu beş yüz T Ardahan'a da gider mi? Lan yalanı batsın.
İstanbul'un en uzun, en kalabalık ve en efsanevi otobüs hattı olan beş yüz T Tuzla-Topkapı, yıllardır taşıdığı yük ve halk arasındaki yeriyle adeta bir şehir efsanesi olmuştu. Ancak İ E T T, yeni ulaşım planlaması kapsamında beş yüz T hattının kaldırılacağını veya güzergahının köklü biçimde değiştirileceğini duyurdu. Yolcuların "bir şehir turu gibi" nitelendirdiği beş yüz T, İstanbul'un doğusundan batısına yetmiş kilometreye yakın uzunluğuyla avcı sabrının simgesi olmuştu. İ E T T yetkilileri, yeni düzenlemeyle daha verimli ve kısa hatlar oluşturulacağını, bu sayede yoğunluğun azaltılmasının hedeflendiğini belirtti. U K M kararıyla beş yüz T hattı, Tuzla-Levent güzergahıyla yeniden düzenlenecek, bu değişiklikle birlikte hattın rotası kısalacak, ancak sembolik anlamı büyük olan beş yüz T adı korunacak. İstanbul'un ulaşım tarihinde bir devrin sonu, yeni bir dönemin başlangıcı yaşanıyor. Bazı vatandaşlar bu değişikliği "nostaljik bir vedanın adı" olarak yorumlarken, bazıları ise "beş yüz T kaldırılırsa İstanbul'un ruhu gider" diyerek tepkilerini sosyal medyada dile getirdi.